Bitki ve hayvan toplulukları yer almaktadır.
Evet, burada arabanın hızı beş metre bölü saniye verilmiş. Atılan cismin hızı beş metre bölü saniye verilmiş. Cismin kütlesi M ise bunun şu momentumu beş M olacak. E, dolayısıyla şurada bileşenini aldığımız zaman beş M çarpı kosinüs elli üç dereceden üç M'lik bir e, momentuma sahip olacak. Şimdi burada ilk momentum son momentum eşitliğinden yazıyor. Sisteme dışarıdan etki eden bir kuvvet yoksa momentum korunur. P ilk eşittir P son diyorsun. P ilk eşittir P sondan sonra ilk başta arabanın kütlesiyle cismin kütlesinin toplamı, yani dokuz M artı M, sistem bir bütün halde düşünülürse arabanın hızında beş yazarsak burası ne yaptı? elli M yaptı. Şurası elli M. Onun sonrasında son durumdaki momentuma baktık. Ara, atılan cismin momentumu üç M oldu. Arabanın son durumda hızına V A diyorum. Arabanın kendi kütlesi dokuz M. Şu elli M'in e, olduğu tarafa üç M atarsak kırk yedi M olacaktır. Şurası kırk yedi M eşittir dokuz, dokuz M çarpı V A dedik. Buradan da V A'yı çekersek V A kırk yedi bölü dokuz gelecek. Şurada M'ler de zaten sadeleşiyor.